Hepinize merhaba. Bugün size bu oyunu size tanıtacağım. Bu oyunda parkur yapıyoruz. Ben parkur yapamadım. Hayır. Ha, şurada modlarımız var. Şu koşma, şu Let's Role Play. Uçmayı öğrendim lan. Burada şey var, bir şey var. Buna şöyle biniyorsunuz. İşte görev belli. Süre sayıyor. Süre bitince şöyle parkura gidiyorsunuz. Anandır başarısız. Kızmış. Video dışı yaptım oğlum bunu. Yürü hadi Alp. Hadi basacağım. Koşman yeterli. Demedim mi? on altı saniye on beş dakika milyon. Buradan buralardan bu arada her şey gördüğünüz her şey bir şey. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama bundan böyle zıplıyorsunuz. Ben böyle zıplıyorsunuz. Bu şey adam bir şey yapıyor. Ve bu şey var ya, bu şeyi şöyle yaparsanız şöyle ee, zıplıyorsunuz. Bir de bunların büyükleri de var. Bir daha. <laughs> En büyüğümüz balık oyun. Hmm, bu yana. Şuradan şöyle P R T'ye gide, Pirit'e gidebiliyorsunuz. Pirit. Pirit, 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 pirit. Burada en üste çıkabiliyorsunuz. Ve bu size hiçbir acı yaramıyor. Evet. Ondan sonra şurası var. Şurası ta buradan oraya gitmemizi söylüyor bakın. Falemine senamız geldi. Yani bunu yapamam. İlk önce inmek gerekiyor. İstemiyorum yapmak. Ne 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 ne.
Yok olmuyor. Hiç kimse başaramadı bunları. Bak yani. Bak yani. Durayım mı? Sıcak sıcak. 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 Lıbıl ozo. Lıbozo. Lıbaza. Baza bana barza. Geberdim yani. Bok çuvalı oldum. Ee, neyse geri geri geleyim. Ee, bana ne? Ne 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 ne. Bir de bunun büyükleri var. Büyüklerin altından şöyle geçmek için tasarlanmış. Levi, Levi, Lev, Levi. Bu arada bu oyunda beş levelim. Leveller de var ya. Muhteşem oyun. beş leveli. Jort oldum yani. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Siz gidip bakarsınız. Oyun adını bırakıyorum. Parkour.